Merhaba sevgili öğrenciler, İngilizce Köşeme hoş geldiniz. Bugün 3. ünitemiz In the Kitchen'la karşınızdayım. In the Kitchen mutfakta ünitemizde mutfakta kullanılan mutfak eşyalarını, yemek tariflerini, malzemeleri, miktar belirleyicileri işleyeceğiz. Ünitemizin en önemli kelimelerini bu sefer liste olarak hazırlamayıp bir farklılık yaptım ve sizlere de örnek olması açısından kelime kavanozuna benzer bir etkinlik şeklinde düzenledim. Bu etkinliğimizde kelimelerimizi bu şekilde çubukların bir tarafına İngilizcesi, bir tarafına Türkçesi yazılacak şekilde sizler için hazırladım. Şimdi bu ünitenin en önemli kelimelerini bu çubuklarla birlikte öğreneceğiz. Salty, tuzlu. Oil, yağ. Peel, kabuğunu soymak. Mix, karıştırmak. Meal, menü. Spicy, baharatlı. Pour, dökmek, akıtmak. Tasty, lezzetli. Bunu oyunlardan da hatırlayacaksınız. Pan, tava. Oven, fırın. Fork, çatal. Knife, bıçak. Plate, tabak. Ingredients, malzemeler. Spoon, kaşık. Fry, kızartmak. Bu şekilde ünitemizde bu arada pişirme yöntemlerini de göreceğiz çocuklar ve LGS'de çıkmış sorularda en sık karşımıza çıkacak olan nokta buydu. Slice, dilimlemek. Boil, haşlamak. Bitter, acı.
Bake, fırında pişirmek. Kitchen tools, mutfak eşyaları. Sour, ekşi. Chop, doğramak. Dice, küp küp doğramak. Şimdi bu iki kelimede bir parantez açalım arkadaşlar. Chop ve dice ikisi de doğramak anlamındadır ama ikisi arasındaki fark çok önemli. Çünkü dice küp küp doğramak demektir. İkisini nasıl ayırt edeceğim dersek arkadaşlar, sözlüklerinizi açıp baktığınızda dice'ın ilk anlamının zar olduğunu göreceksiniz. Zar dediğimiz mesela tavlada ve başka oyunlarda kullanılan zarlar. Bunlar küp şeklindedir. Buradan da bunun küp küp doğramak anlamında olduğunu anlayabilirsiniz. Ve son kelimemiz de flour, un. En önemli kelimelerimiz bunlardı arkadaşlar. Şimdi gelelim ünitemizin diğer konularına. Bu ünitemizde yemek tarifleri karşımıza çıkacak arkadaşlar. Yemek tariflerinde önce şunu yaparım, daha sonra bunu yaparım şeklinde bir sıralama söz konusu olduğu için biz de burada first, second, then gibi ifadeleri kullanacağız. Ben bunları sizler için sıraladım. Bakalım bunların anlamı neymiş, bundan bahsedelim. First ilk olarak demektir. Yani yemek tarifine başlarken ilk olarak şunu yaparım şeklinde. Ama first'ün yerine istersem at the beginning, yani başlangıçta, başlangıç olarak şeklinde bunu da kullanabilirim. O yüzden bunu yanına bu şekilde koydum. Second ikinci olarak demektir. Second. Eğer ben bu aşamadan sonra üçüncü olarak demek istersem third'ü kullanabilirim. Ama genellikle kullanılmadığı için ben bu sıralamada vermedim arkadaşlar. Sonra anlamında then ya da next'i kullanabilirim. Aşağı yukarı aynı anlamda olduğu için yine bunları da yan yana koydum. After that daha sonra ve finally son olarak. Şimdi bu noktada şunu belirtelim arkadaşlar. Bazen second'ı kullanmayıp ilk olarak, sonra, daha sonra, son olarak şeklinde de bir sıralama yapılabilir. Ya da first, second deyip then ve next'i kullanmayıp after that'e de geçebilir. Ama burada unutmamamız gereken first hiçbir zaman then'den sonra yer alamaz. Veya after that bu yemek tarifinin en başında yer alamaz. Hatta bazı sorularda direkt bu sıralamayı da sorduğunu göreceksiniz. LGS'de In the Kitchen ünitesinden çıkması muhtemel olan 3 soru tipinden biri bu şekilde arkadaşlar. Bazen de yemek tarifi verip bu yemek tarifindeki cümlelerin ilk baş kısımlarını, ilk kelimelerini boş bırakıyorlar ve sizlerden bunları yerleştirmenizi istiyorlar. Zaten bunları çıkmış sorularda birlikte göreceğiz.
Şimdi bir yemek tarifini birlikte inceleyelim arkadaşlar. Ben bu yemek tarifini MEB kitabından aldım. Öncelikle malzemelerden başlayalım. Ingredients malzemeler demekti. Önemli kelimelerimizde de vardı. Malzemeleri verip bunun başlığını sorduğu sorulara denk geleceksiniz. O yüzden bu başlıklar önemli arkadaşlar. Two eggs, 2 yumurta, oil, yağ ya da olive oil diyebilirdi. Cheese, peynir, milk, süt, salt, tuz. Bunlar malzemeler. Bazı soru tiplerinde arkadaşlar malzemeleri verip başlığını sorabiliyor boşluk doldurma olarak. Ama bazı soru tiplerinde de başlığı verip alt kısmına ne geleceğiyle ilgili sorular karşınıza çıkabilir. Şimdi gelelim tarife. Tarif kelimesinin recipe ve process şeklinde iki farklı kullanılışı var. Daha sık kullanılanı aslında recipe'tir ama MEB kitabında process olarak geçmiş daha çok. Şimdi bakalım tarifte nasıl bir yol izlemişler. First, ilk olarak biraz yağ koy. Nereye arkadaşlar? Tavaya. O zaman and'e kadar çevirebiliriz. İlk olarak tavaya biraz yağ koy ve ısıt. Heat ısıtmak demektir. Önemli kelimelerimizde vermemiştik ama bu da aklımızın bir köşesinde kalsın. İlk olarak tavaya biraz yağ koy ve ısıt. Second, bakın sıralamaları da burada altlarını çizdim. İkinci olarak bir kasede iki yumurtayı karıştır. Sonra biraz tuz ekle. Add, ekle. Şimdi burada yine önemli kelimeler var arkadaşlar. İlk başta belirtmemiş olduğumuz. Buraya ben yazıyorum sizler için. Isıtmak, eklemek, mix, karıştırmak. Biraz tuz ekle dedik. After that, daha sonra biraz peynir ve süt ekle. Finally, pour the mixture. Şimdi burada pour dökmek anlamındaydı. Bunu da tekrar hatırlatalım. Son olarak karışımı sıcak tavaya dök şeklinde. Mixture kelimesi, bakın mix karıştırmak demekse mixture karışım demektir. Biz bu tarifte bir omleti bize anlattıklarını görüyoruz ve dediğim gibi MEB kitabında en göze çarpan örnek buydu ve sınavlarda karşınıza çıkması en muhtemel olan yemek tarifi de bu şekildeydi. Şimdi dediğim gibi soru tiplerinde arkadaşlar bu tarz bir tarif verip tarifin ne olduğu hiç önemli değil. Yani bir yemeğin nasıl yapıldığını bilmek zorunda değilsiniz bu ünitede. Ama tarifte ilk başta ilk kelimede bir boşluk varsa arkadaşlar buraya after that ya da finally gelmeyeceğini bilmemiz gerekiyor. Bazı soru tiplerinde bu benim altını renkli kalemle çizdiğim yerleri boş bırakıp bu sıralamayı sorabiliyor. Ya da tarif verip bunun başlığını da sorabiliyor. Bu da aklınızın bir köşesinde kalsın.
Şimdi biz burada arkadaşlar bu ünitemizde miktar belirleyicileri, some, any bunları göreceğiz. Ama bunlardan önce bazı kalıpları size vermek istedim. Şimdi bunları birlikte inceleyelim. A glass of water, bir bardak su. A cup of coffee, bir fincan kahve. A carton of milk, bir kutu süt. A slice of bread. Slice'ın fiil olarak dilimlemek anlamı vardı. Ama isimleştiğinde ise şöyle diyeceğiz. Bir dilim ekmek. A loaf of bread, bir somun ekmek. Şimdi burada bir parantez açalım arkadaşlar. Miktar belirleyiciler konusunda bunu daha detaylı anlatacağım ama biz Türkçe'de bir ekmek, iki ekmek diyebiliyoruz. Ama İngilizce'de ekmek sayılamayan bir şeydir. Yani bizim bir ekmek dediğimiz şey onlarda bir somun ekmek anlamında a loaf of bread şeklinde ifade ediliyor. Ekmeğin sayılamayan bir şey olduğunu aklımızda tutacağız. A piece of cake, bir parça pasta. A teaspoon, tea çay demekti. Teaspoon çay kaşığı. Bir çay kaşığı tuz. O halde tablespoon ne olabilir? Table aslında masa demek ama tablespoon yemek kaşığı demektir. Bir yemek kaşığı şeker. A bowl of flour, bir kase un. A plate of cookies, cookies kurabiye demekti. Bir tabak kurabiye. Şimdi burada pasta kelimesini gördüğümüzde pastanın makarna olduğunu unutmayacağız arkadaşlar. Bir paket makarna. Bazı deneme sınavlarında ya da soru bankalarında şaşırtmacı olarak pasta kelimesi geçiyor ve gerçekten de bir pasta görseli görüyorsunuz ve sizin için bir karıştırmanıza sebep olan bir durum söz konusu oluyor ama pastanın makarna olduğunu unutmayacağız. 1 litre su. A bunch of grapes, bir salkım üzüm. A spoonful, şimdi spoon kaşık demekti. Spoonful bir kaşık dolusu da diyebiliriz ama bir kaşık şeker olarak da ifade edebiliriz. Bir kaşık şeker. A pinch of parsley, bir demet maydanoz.
Burada head baş, kafa demektir ama bizim burada uyarlayacağımız anlamı şu şekilde arkadaşlar. Bir demet marul. Bir baş marul da diyebilirdik ama bir demet marul daha mantıklı bir uyarlama oluyor. Ve son olarak da bir avuç mercimek. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda miktar belirleyicilerden devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.